Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün mevsimin en güzel meyvesinden harika bir kek yapıyoruz. Kayısılı kek yapıyoruz. Hem de çok azıcık malzemeyle koskocaman bir borcam keki yapıyoruz. Böyle kare kare görünümüyle de harika, müthiş böyle pastamsı bir görünüme sahip bir kek yapıyoruz. Ağzımın suyu aktı öyle söyleyeyim. Tadı da enfes. Daha fazla lafı uzatmıyorum. Hemen yapımına başlayalım diyorum. üç tane yumurtayı karıştırma kabıma koyuyorum. Üzerine de bir su bardağı toz şeker koyuyorum ve şeker eriyene kadar güzelce mikserle çırpıyorum. Bu böylece kekimin güzel kabarmasını sağlıyor. İşte şeker eridi, harika bir krema kıvamına geldi. Şimdi diğer malzemeleri koyalım. Yarım çay bardağı oda sıcaklığında süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt. Şöyle sıvı malzemeleri de karıştıralım. iki buçuk su bardağı un kullanacağım ama böyle elekten geçiriyorum biliyorsunuz unu, katı malzemeleri. Böylece daha pamuk gibi oluyor kek. Gördüğünüz gibi malzemeleri çok az ama kocaman bir tepsi kek yapmış olacağız. Şöyle eleyerek koyuyorum. Bir pakette kabartma tozu. Onu da eleyerek koyacağım. Bir paket vanilya. Şimdi hafif devirde katı malzemeleri de karıştırıyoruz. Dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Güzelce katı yağla yağladım. Sıvı yağla yağlamayın çünkü çıkması zor oluyor. Şimdi kek karışımımı döküyorum. Şöyle düzleştiriyorum. Çok ince oldu diye düşünmeyin, kabaracak. Gayet istenen boyuta gelecek. Ve kayısılarım var. Şöyle yarım kiloya yakın. Onları ortadan ikiye böldüm. İsteğiniz kadar da koyabilirsiniz tabii. Ben şöyle dilimleri hesap ederek tam ortalarına gelmesini sağlıyorum. Şöyle birer kare düşünün. Şöyle tam ortalarında. Görüntüsü çok güzel oluyor böyle. Kabarınca onlar biraz da şöyle içine çöküyorlar. Yumurta taneleri gibi. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gidecek. E, fırında alttan ikinci göze koyun cam tepsi olduğu için yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişecek.
İşte kekimiz pişti ve ılık bir hale geldi. Şimdi üzerine pudra şekeri koyacağım. Bu ılıklıkla beraber o pudra şekerini de biraz içine çekecek. Hem de görüntüsü çok güzel olacak. Ve soğumaya bırakıyorum. İşte soğudu. Artık servis zamanı. Şöyle kareler yapacağım. Muhteşem bir görünümü var. Tadı inanılmaz lezzetli. Azıcık malzemeyle bir sürü porsiyon kek çıkıyor. Şöyle kare kare dilimliyorum. Ve tabağa alalım. Dokusunu görüyorsunuz. Muhteşem görünüyor. Bakar mısınız? Ortasında kayısısı ve delik delik ne kadar yumuşak ve güzel olduğunu gösteriyor keki de. Bakar mısınız? Yumuşacık bir kek ve kayısıyla harika bir lezzet.
İşte gördüğünüz gibi tam anlattığım kadar varmış değil mi? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizin yaptıklarınızın fotoğraflarını da heyecanla bekliyorum. Fotoğrafları nereye gönderiyorsunuz? Figen Ararat Instagram hesabıma gönderiyorsunuz. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.